Niye utanmaz?
Boş artık o kadar takipçin yok.
Boşuna takip etsem ne olacak yani?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Takipçi yok artık Baturay.
Üzülme Baturay.
<laughs> Bitch cry. <laughs>
Kimse...
Arkadaşlar ne olur Instagram'ımı takip edin.
Eh, reklamını da yaptı.
<laughs>
<laughs>
Beyler be, arkadaşlar benimki de takip edin.
Vallahi araya iyi gidiyor yani.
Benimki de takip edin.
Baturay bu videonun editinden öncesi istersen sana üç D Instagram logosunun green screen'ini atabilirim.
Ne?
Ne?
Ha, aşağıya şey çıkarmak için mi?
He.
Lan yarış başladı.
Yok kardeşim eyvallah. Woo!
Ya Mervan ne yapıyorsun?
Adios.
Lan oğlum şey neydi?
Adios beyler.
Yavşak.
Ağzına sıçayım öküz.
E.
Kim o?
E he he.
Enes niye?
Bana demedim amca.
Amına kodum.
<laughs>
<laughs> Önümde roket açıyorsun. Şerefsizliktir bunun adı.
Hayır.
Ağzına sıçayım.
Uuu.
Aa, nasıl yoldan çıktım oğlum ben?
Gitti. Mami sen roketini bana mı saklıyorsun?
Sağlık amca.
Hayır kanka bir
Direkt bitch. Aa, dünyanın en büyük lütfu.
Bana atma. Dünyanın en büyük loop'u mu?
Evet.
Ne yapacağız?
şey
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Kaçta geleceğiz?
<laughs>
<laughs> Dünyanın en büyük loop'u. Mami önüme geçme. Mami önüme geçme. Mami önüme geçme. Mami önüme geçme. Mami, Mami. Amına kodum önüme geçme. Önüme geçme. Manyak çocuk.
Aa yanlış konuştum.
Aha gidiyor. Gidiyor gerizekalı.
Beyler arkada kaldım ben. Beni de bekleyemeseniz yarışmak istemiyorum.
Geldim. Geldim. Geldim gel.
Tamam gel. Hadi sen Enes'i bekleyelim. Mervan durur musun?
Baturay bana, bana yetişmek için mi yapıyorsun?
Söz veriyorum. Söz Söz veriyorum yanında dur. Arka Aa! Bak geçmedim bile.
Evet, ben
<laughs>
Adam.
Ya. Ad
Aa!
<laughs>
Allah!
Ben yap ben yapmak istiyordum onu.
Ya oğlum ya.
Gel kardeşim gidelim.
bekliyorum. Geri çıkılmıyor.
Ne oldu lan?
Adios. Fırlattım seni kanka kenara.
Aa.
Aa ya
O ne oluyor lan?
Aa.
ya.
Ne oluyor lan?
Aa.
<laughs> Topaç gibi etrafta döndüm lan.
Lan ne yaptın?
Oo!
Oha!
Ağzına sıçayım.
Oha!
Aa!
Nasıl?
Aa direkt. <laughs>
Öyle ben fail oldum. Wallride yapamadım.
Oğlum dünyanın efsane direktini attım.
<laughs> Bek yine mi bekleyeceğiz şimdi?
Yapan var mı? Hayır hayır beklemeyin, ben yetişirim.
Adam beni geri attı.
<laughs> Bekleyelim mi?
Ben müthişim. Ben müthişim, ben yetişebilirim.
Aynen sen çok iyisin ya.
Devam et.
Gerek yok. İhtiyacın yok bize.
Eyvallah kardeşim. Baturay müthişsin kanka, sağ ol kanka.
Allah kerim ha.
<laughs>
Hayır. <laughs> Geliyorum beyler.
Aynı
Baturay müthişsin.
Geliyorum.
espriler hep aynı espriler yeter artık.
En azından güzel espri yapıyor.
Oğlum dördüncü olmuşum ya.
Ha.
<laughs>
Oo.
Emin.
Bana güzel espri yapmıyor mu diyorsun lan?
Bekleyin.
Tamam hadi bekliyorum.
Vallahi, vallahi yetişemiyorum.
Aa!
Yo, Baturay yorumlara yazıyorlar,
Çok uzaktayım.
Allah Ekber.
diyorlar ki eskiden rekabet vardı artık yok, birbirinizi bekliyorsunuz diyorlar.
Ha. Çünkü çünkü yeni arabalar çıktı, mertlik bozuldu.
Rekabet olsun diye biz birbirimizi bekliyoruz.
Ya ben yapacaktım ya.
Ee, görüşürüz beyler.
Ya Allah'ım.
Beyler teşekkür ederim beklediğiniz için.
Mervan görüşürüz Mervan.
Allah razı olsun.
Beyler.
Muhammed.
Oha! <laughs> Lan sana bakacağım diye aşağı düşüyordum.
Neredesiniz beyler, hadi ya.
Huu.
Bu kadar yavaş gelinir mi ya?
Mami nasıl öyle uçtun kardeşim?
Yani...
Manyak yanlış yerde bastım usta ya.
<laughs>
Efsane uçtun.
Allah.
Eyvallah kanka, sana da öğretebilir.
<laughs> Müthişti yani kardeşim. Bir gün ben de öyle uçmak isterim.
Oo, Baturay anca yetişir. Allah belanı.
Sen de uçmuştun böyle, merak etme sen.
Ya şu havada... Ne, ne dedin sen? Ne dedin sen?
Baturay bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Ne dedin sen?
Salak.
<laughs> Sana bilerek çarptım.
Vaa!
Birisi dışarı uçtu.
Bir dakika, beklemeyen şerefsiz, beklemeyen şerefsiz.
Hayır ya, çarpamadım ya.
Çok arkada kaldım ya.
Ya roketin
Of, Enes en geriden başladı.
roketin etkisini veremedim.
Aynen.
Geçmiş olsun Enes Batur.
Nasıl roketten etkilenmiyorsun sen ya?
Baturay, Baturay o kadar kız talip gelen oldu mu hiç?
Amına kodu. <laughs> Get wrecked. Ne oldu?
O kadar kız talibi aradık senin için. Gelen oldu mu hiç?
Oldu kanka.
Kaç tane geldi?
Bekle, birazdan mailini bile bulup okuyabilirim senin için.
<laughs>
Oo.
Bir tane bir de bir de fotoğraf koyacağım.
Baturay sevgili olmak mı istiyorsunuz?
Bakın arkadaşlar.
Kendinize güveniyor musunuz?
Arkadaş Allah belanı. Bir, yan, bir yandan telefona bakıp bir yandan da dünyanın en büyük loop'unu yapıyorum hani.
Baturay Anar et hotmail nokta com'a mail atın.
<laughs> Baturay konuyu değiştirme Baturay. Anladık.
Hayır bir dakika ya, mail, fotoğrafı koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi talibim bu. Ne dersiniz? Sizce
<laughs>
Bu çirkin kız yazdı.
yoluma onunla devam etmeli miyim?
Baturay Anar et hotmail nokta com'a mesaj atın.
Ha?
Kızlarınızı kanıtlayın.
Ya yeter amına kodum. <laughs> Tövbe tövbe ya.
Bütün Baturay Anar et hotmail nokta com dediğim yerleri kesemem.
Nokta com.
Baturay nokta com.
Tamam kesmeyeceğim amına koyayım, yeter. Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Baturay nokta com.
Yeter be.
Normalde iş sorguları için kullanıyordu ama kız bulmak için de kullanıyor artık.
Zaten zaten kanalda yazıyor, açıklamada yazıyor zaten.
Ben nasıl olsa videoyu yetiştirmeye çalışıyor. O yüzden istediğiniz kadar söyleyin.
Yetişin ama be. Bu ne ya?
<laughs>
A arkadan ben geliyordum, şimdi siz siz
Yes ya.
Ağzına sıçayım.
geliyorsunuz.
Kardeşim.
Allah belanı.
Lan ağzına sıçayım.
Yetişir mi lan? Ha yetişir. Tamam gelin, sizi burada bekledim birazcık. Çok yavaşladım hadi.
Oğlum.
Çok yavaş lan, havada havadaydın lan.
Kim bu gelen?
Baturay kafana düşeceğim. Baturay.
Kanka valla onda.
Baturay.
Hadi hadi. Tüh be.
Birini senden çok çekiyor ya.
Kardeşim yemin ediyorum ayarlamaya çalıştım olmadı.
Şerefsiz Mervan.
Bak bekliyorum.
Valla.
Geliyorum.
Gördün mü? Çok çok iyi kalpliyim çünkü ben.
Sabahtan beri benden çekiyor.
Ya.
<laughs> Ya önüme bakmıyordum. Önüme bakmıyordum.
Ya ben de takla.
Hayır, Baturay takla attı.
Bekleyin.
Ehehe.
Baturay.
Ne kadar. <laughs> Ya kıçımı yırttım yapabilmek için olmadı ya.
Kol. Baturay korkuyorsun, bir cyborg'a benzedin orada.
Baturay gittiğine göre birinci olabilirim.
Abi yapamadım ya.
Ee, nereye birinci oluyor?
Beyler beni bekleyin. Beni bekleyin beyler. Şaka yaptım ben. Allah'ını sikeyim.
Allahu Ekber.
Ha ya
Abi ciddi
İnşallah Enes
ya ya.
olamazsın. Abi ciddi olamazsın.
istemez.
Yeee, profesyonel jet roket
Abi ciddi olamazsın.
Hayır!
kullanımıyla birinci oluyorum.
Şerefsiz!
Ha iyi lan, önde başladım.
Yeee, profesyonel jet roket kullanımı. Gel Mervan kardeşim.
Havada mı?
Ya beyler ayıp ama ya.
Hadi bekliyorum seni.
Ben sizi bekledim orada ya.
Al sana.
Ben sizi bekledim, beni geçtiniz ya.
Salak.
Lan seni etmiştim. Lan seni etmek istemiştim.
Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs>
Baturay.
Ne oldu lan?
Şerefsiz.
Aa, Mervan'ı çok fena göt ettim.
Beyler ne oldu demin?
<laughs> Ben arkadan sana şey yapacaktım.
Mami bana saldığın için teşekkür ederim kardeşim.
Ya derim kardeşim, birincilikten sonunculuğa düşmek ya da
Beni geriye uçurmak için mi bekledin yoksa saldın mı bilmiyorum ama o sus.
Mer Mervan'ı
Sus kardeşim.
You fucked up, you fucked up.
Sus.
Baturay
Sus.
You fucked up.
nokta com.
You fucked up.
Baturay Anar nokta com.
Ya beyler belanızı sikeyim <laughs> ne diyorsunuz ya? Yeter ya.
Muhammed Ahmet'e çarpacağım, Muhammed Ahmet'e çarpacağım.
Paraşüt
Eee, Baturay Anar nokta com.
Paraşüt basmaya gerek var mıydı? Yoktu değil mi? Oh yeah Mervan. Mervan.
Baturay nokta com.
Yeah, bitch.
Ya Enes tamam amına koyayım, <laughs> Allah Allah. Aşağıda yazıyor arkadaşlar, mail aşağıda.
Tamam. Evet, kız için Baturay Anar nokta com.
Rahatlasın amına koyayım.
Of, çok güzel geçtim.
Ne oldu lan öyle?
Enes ne yapıyorsun?
Yandan biri fırladı. Enes sen miydin o?
Benim o yukarıdan uçuyor.
Lan dur! Ya amına kodum.
Üstünden geçtim.
Yeah, bitch.
Ağzına sıçtım. Niye deviriyorsun? Üstümden zıplasana.
Yeah, bitch.
<laughs> Öyle mi kanka?
Tekerlek şeyini... Hah! Tüh be.
Ya checkpoint vermedi.
Seni bloklayacaktım.
Ya idiot.
Muhammed ama beceremedim seni bloklamayı.
Eee,
Adios. <laughs> Kardeşim üstünden geçtim.
Ya tövbe tövbe ya.
Helal lan, çok iyisin be. Ben de geçtim.
Müthiş, müthiş değil miyim? İşte bu ya.
Çok iyiydin kanka, tebrik ediyorum seni.
Paraşüt açmamız gerekecek mi sizce?
Oğlum.
Yok, hiç
Lan ben
Çek, beyler beni
gerek yok.
uçamadım.
bekleyin beyler.
Ben uçamadım.
Beyler beni bekleyin.
Uçamadın.
Ben uçamadım.
Uçamadı kuş.
What the fuck man? What the fuck man?
<laughs>
Eee Mal Enes.
Niye yan düştüm ben ya?
Enes
Ben niye yan düştüm ya?
Ya ağla.
Mervan.
Enes emlala etti.
Kardeşim ayıp ya. Ben niye yan düştüm? Beyler paraşütle bir yere gitmemiz gerekmiyor mu bu haritada ya?
Yeteneksiz. Zıplıyor.
Gerekmiyor.
Aynen ya.
Gerekmiyor belki. Ne yapacaksın?
Kaç zıplamayı
Ne yapıyorsun amına kodu?
Noko.
Şaka yaptım.
Ne yapacaksın lan?
Bir şey yapmayacağım kardeşim. Sadece merak ettim.
Ben zevkimden paraşüt açtım az önce.
Ya ben de birazdan zevkimden açacağım.
<laughs>
<laughs>
No, Baturay zevkinden açıyormuş.
Ooo.
Enes.
<laughs>
Yeter kardeşim yeter. Mami aklıma bir şey geldi.
Evet.
Ne geldi kanka? Ben yanlış tarafa uçuyorum.
Ya Mervan kaza yaptı.
<laughs> Look at my damn bitch.
No Mervan. No Mervan. Salak Mervan. <laughs> Teşekkür ederim.
Muhammed dehşet zekice bir şey yaparak
Ben...
Fake yedi bak,
seni geçtim.
Baturay.
gene fake yedi. Üstünden zıplayacağımı sandı, zıpladı salak.
Sen... Baturay sen zıplamadın mı?
<laughs>
Sen
Ya
Ne oldu?
zıplamadın mı Baturay?
bırak ya.
Hayır kardeşim, ben mükemmel zekilik yaparak aşağıdan gittim. Ve hiç zaman kaybetmedim.
Şerefsiz.
Yeah, işte bu.
Mervan'a çok güzel thug life yaptım gene.
Rekt bitch.
Ya bırak ya. Kimse görmedi.
Kanka videoda, videoda değildi, kimse görmedi.
Kardeşim gel.
Kimse görmedi Enes.
Kardeşim görmedik Enes Batur.
Ağla.
Arkasından geliyordum. Üstünden zıplayacağımı sandı. Salak zıpladı, ben geçtim.
Ağla, ağla Enes.
Aynen kanka aynen. Sandık.
Ağla Enes. Ha.
Beyler beni bekler misiniz ya?
Ha. Bekleyelim mi?
Hadi ben bekliyorum bakayım bunlar bekleyecek mi?
Bekleyelim istersen.
Enes kesin beklemez ama.
Alarsan bekleriz.
Hop.
He bekleme.
What the fuck man? <laughs> Kardeşim gitmesen.
Haydi.
Mervan'ı beklesek. Yazık çünkü ona. O bizi o bizi bekliyor hep.
Evet. Adam.
Ama bu Oo tüh be.
Adam.
Tam üstüme düşecektin. Kanka üstüm, üstümden
Bir daha yap.
Baturay teşekkür ederim.
geçsene. Get wrecked bitch. <laughs> Üç kişi çarpıştık lan havada.
Düzelemeyeceksin Baturay.
Hayır kardeşim düzeleceğim. Lan amına koy.
Evet bas.
<laughs> Şerefsiz.
Muhammed.
Dur bekle.
E selamünaleyküm. Woo!
Hop.
Kardeş ayıp yaptın ayıp.
Yavşak.
Enes. Gel kardeşim, Mervan şerefsizlik yaptı, yakalayalım onu.
Ana ne yaptım ya?
Muhammed şerefsizlik yaptı.
Seni o kadar bekledik lan.
Kardeşim al, üz- üzerime bindim ben ne yapayım? Sen bindin üzerime.
Şu farlar, şu farları kapat.
Woo!
İşe yaramıyor. Niye atladınız oradan?
Daha havalı kanka.
Önce daha güzel oluyor.
Ama <laughs> ben hava atlamadım.
Aynen.
Yine havalıyım.
<laughs> Ya bırak.
<laughs>
Havalı olduğunu zanneden havalı olmayan genç.
Ana üzdün beni kardeşim, ayıp ya. Enes neredesin Enes?
Aa, ağla.
Gel şunlara yetişelim
Ağla.
Aa, anlayın.
ya. Gel gel.
Ağla. Oğlum harita boyunca ben hiç paraşüt açmadım ya.
Bekleyin lan. Ben demin bir kere açtım, onu da zevkten açtım. Enes yapma.
Ben, ben üç kere falan açtım.
Yapmayayım.
Espri.
Aa, zevkten açıyor.
<laughs>
<laughs>
Mami, niye zıpladın kanka?
Salak Muhammed.
Görüşürüz.
Bloke etmeye çalıştım.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ben zıplamayacaktım ki.
Eee geliyorlar fuck.
Üstüne düştü.
Koydum.
Oh!
Başta böyle
Kanka Enes. Hadi Enes. Başarabilirsin, toplayabilirsin oradan.
Adamsın be.
Açsam mı lan acaba? Hadi açayım birazcık, fantezi olsun. Mervan da açtı.
Ben de açtım.
Helal olsun kardeşim.
Aa.
Ama erken kapattın, erken kapattın saymıyorum. Geri gel.
Ya ne erken kapattım, ben yere düşmek üzereydim.
Hayır, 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 yanlış.
Yalan söylüyorsun.
Yanlış yere gidiyorum.
Enes.
Geldim.
Ağzına sıçayım. İşte şimdi açmam gerekiyor. Heh.
Aynen benim de şimdi açmam gerekiyordu.
Şimdi de kapatıp sanırsam müthiş bir düşüş yapabilirim. Mükemmel bir atlayış.
Abi ben çok güzel indim ya.
Geliyorum.
Açmama gerek kalmadı beyler, ben mükemmelim çünkü.
Ben de. Gelin beyler gelin.
Abi çok iyiyim ya.
Spiderman gibi
Vay!
Mervan ne yaptın? What are you doing man?
Ah, toparladım toparladım. <laughs>
Vallahi.
Oh my.
oyunda beyler lütfen bir saniye bak.
İyi yırttım.
Merhaba o kadar.
Ne oldu, seni mi bekleyelim? Bence de Mervan, Mervan sıra Enes'te, hadi bekleyelim.
Enes orada ne işin var lan?
Enes neredesin amına koyayım?
Bekleyelim mi?
Hadi bekleyelim de.
Geliyorum arkadayım.
Niye oradasın kanka?
Hadi bekleyelim.
Ne neredeyim?
Çok geridesin.
Beyler checkpoint alamadım.
Yerim. yirmi saniye var.
Ben, ben de orada çaktırma.
Mami! Ben almıştım. Hadi getirek bitches. <laughs> Şaka şaka hadi. Gel Enes.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka şaka. Beyler.
Ya çok komik.
Kasırga Enes Batur geliyor.
Ke keşke keşke Oğuz olsaydı. Şurada bir dejavu yapsaydık.
Kasırga Enes Batur geliyor. Kasırga Enes Batur.
Ha. <laughs>
Hadi bana bas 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 bas.
Enes. Sorry bro.
Allah.
Önünü birazcık bloklamış olabilirim kardeşim.
Kasırga Enes Batur nasıl öldü?
Çok havalı geliyordun ama Ben de havalı durdurdum bence yani. Keşke Oğuz olsaydı, sikerim ben gidiyorum deyip aşağı atlamak istedim.
Aynen.
O da çok komik deyip gülecekti böyle <laughs> gerizekalı gibi.
Muhammed. Sana çarpmayacağım.
Ha.
Baturay.
Kardeşim falan tavsiye etmiyorum burada.
Enes ne yaptın? Enes ne yaptın? Ha selam.
Tamam.
Seni göremeyince korktum.
Arkandayım. Tecavüz zamanı.
Bas kanka bas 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 bas.
Ya neden neden önde iki tane Forever Gamers var ya.
Oh.
Allah Allah.
İki tane de N D N G arkada ezik.
Eee ezikler.
Bak gördün mü?
Zevkten açalım.
Bak gördün mü ne diyorlar? Allah dönmüyor ki araba amına koyayım.
Siz zevkten açın beyler. Biz, biz, biz yarışı
Zevkten açmaya devam edin ben.
Evet.
kazanırız, sıkıntı yok.
Hele bekleyin lan.
Zaten Mervan'ı bekledik lan.
Bekleyin lan.
Bu dünyada bazılarının kazanması bazılarının kaybetmesi gerekiyor kardeşim.
Enes rüzgarı alıp
Ooo renk.
<laughs>
rüzgarı alıp git Enes.
Renk.
Yapma yapma.
Bir şey yap.
Şunlara yetişelim amına koyayım.
Bir şey yapmadım.
Hayır yap,
Allah.
Yeee Muhammed oha.
zıplama oradan, zıplama oradan. Dingil.
No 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 no.
<laughs>
Kardeşim oradan zıplayınca
Aga.
Korktu ya.
arandaki farka bak. Orada zıplamasaydın.
Nasıl o kadar hızlı lan?
Merhaba korkuyorum. Kazanmış lazım. Osmatik.
Aha yetiştim.
Ben, ben az önce böyle yan döndü tamam mı?
Aha yetiştim.
Hemen ben bir kafayı çevirdim bana. Muhammed Mervan sakın beni arkada bırakma Mervan.
<laughs> Mami! <laughs>
<laughs>
Baturay.
Hop!
Muhammed sakın Muhammed.
Muhammed.
Enes buraya gel. Sakın bana çarpma.
Muhammed. Birilerinin arkada kendini feda etmesi gerekiyor Muhammed.
İyi adamsın. Hadi.
Mervan.
Get wrecked bitch.
Beni git.
Get wrecked bitch.
Sen git.
Tamam.
<laughs> Ben gidiyorum kanka.
<laughs>
Kendini feda ettiği için teşekkür ederim.
Mervan sıra sana da gelecek kardeş. Bekle.
Gelsin lan. Hadi lan.
Bekle bekle. Neredesin lan? İyi, çok bir şey yok. Bir checkpoint.
Kanka.
İki checkpoint oldu şimdi. Bire düştü.
Hadi.
Enes neredesin Enes? Seninle rüzgarlaşmamız gerekiyor.
Muhammed'e yetişiyorum.
Gel bak, benimle rüzgarlaşabilirsin.
<laughs> Muhammed'in rüzgarını sikeyim.
Yok kardeşim eyvallah. Allah razı olsun Muhammed.
Ya oğlum ya. Biz yolda kaza yaptım amına senin rüzgarını alınca.
Mervan yiyorsa azıcık frene bas lan.
Hadi Baturay.
Al.
Yiyorsa frene bas lan.
Bastım lan.
Bu rekabette frene mi basılır lan? Aa, hemen hemen frene başladı zaten.
Art. Bak yine yine havada bastı ya.
<laughs>
Hem de rampa olmasına da gerek yok işin kötüsü burada. Kardeş ayıp ya.
Zıpladım frene bastım. <laughs>
Bak Mervan'ı bekledik birinci oluyor şimdi şerefsiz ya.
Ayıp ya. Bekle lan.
Abi geldi Baturay geldi.
Vallahi bir daha beklenmez bu. Bir daha beklenmez bu.
Baturay geldi fuck.
<laughs>
Fuck. Meğer fuck I fucked up.
Mervan! Hazır mısın Mervan?
Meğer I fucked up.
Geliyorum Mervan.
Aha bir de zıplıyor amına koyduğumun manyağı. Ne yapıyorsun oğlum?
Kaza yaparsa ben geçerim onu.
Meğer I fucked up. Finish line. Finish line.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim çayıra çayıra.
Finish line.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge,
Muhammed dur Muhammed. Muhammed dur.
Şerefsiz.
benim canım.
Mervan niye?
Hop.
Niye açtın?
<laughs>
Muhammed dur Muhammed dur.
Kanka hayır. Havadayken önüme geç.
Get wrecked.
Kuzuya kuzuya hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge.